Merhaba arkadaşlar. LGS Soru Türleri ve Açıklamaları adlı konumuzun ikinci bölümüyle şu an karşı karşıyayız. 5. sorudan devam ediyoruz. Evet, 5. soruyla karşı karşıyayız. Bu bölümde, bu soru kalıbında yukarıdaki durum okunur. Ortak özellik bulunup şıklardan uygun olan seçilir. Bunu yani bu şekilde yazdık diye hani doğrudan hemen David and Martin diye başlayıp okumaya da bilirsiniz. İsterseniz doğrudan pembe bölüm Choose the book that both David and Martin will enjoy reading kısmını okuyup yukarıya da bağlayabilirsiniz. Bu tamamen size sizin soruyu okuma şeklinize göre değişiklik gösterebilir. Velhasıl sorumuza geçecek olursak şimdi Martin ve David adlı iki arkadaşımız var. Ve ikisinin okumaktan keyif aldığı Enjoy Reading bölümüne bakıyoruz. Keyif aldığı şeylere bakmamız lazım. David and Martin decided to read the same book and discuss it later. Here are the list of their personal interest. Aynı kitabı alıyorlar ve daha sonrasında kitap üzerine konuşmak, tartışmak üzere aynı kitabı okumak istemelerine karar vermeleriyle ilgili bir süreçten bahsediyoruz. Bakalım bu arkadaşlarımızın ortak özellikleri, personal interest, ortak özellikleri, ortak ilgi alanları hangisinde sıralanmış olabilir? David'e bakıyorum, cars, computers, football. Martin'e bakıyorum, basketball, cooking, health. Şimdi ikisini karşılaştırmam gerekiyor burada. Hangi kitap türü birbirine eşit? Cars bakıyorum, arabalarla ilgili, Martin'de böyle bir şey yok. Computers, teknoloji veya bilgisayarla ilgili bir Martin'de bir done yok. Futbol ile basketbol, demek ki bunlar birbirine eşdeğer olarak kabul edebiliriz. Equivalent diyebiliriz bunlar için. Sinonim diyebiliriz hatta. Yani eş anlamlı değil tabii ki ama doğrudan birbirlerine eşdeğer olduğunu, birbirleriyle matching olduğunu görebiliyoruz burada. Futbol ile basketbolu ben elime aldıysam demek ki bunların sporla ilgili bir şey olduğunu görmem lazım. Bursa şıkkında healthy cooking, yemekle ilgili. Computers Today Ceyhan şıkkı, teknoloji, bilgisayarlarla ilgili. New Cars arabalarla ilgili ama A şıkkına bakarsak Rules of Popular Sports, popüler sporların kuralları diye bir kitap hem David'in hem de Martin'in, both David and Martin will enjoy reading. İkisinin okumaktan keyif alacağı kitap türleridir. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Diyalogtaki cevaplara bakılarak diyalogta kullanılmayan soru türü bulunması istenir. Baktığımız zaman zaten pembe bölüme Which of the following question does not Gary ask Michael? Burada Gary'nin Michael'a sormayacağı bir soruyu bulmamız lazım. Gary başlıyor cümlesine. Hello everybody. Today our guest is Michael Miller. What is your favorite sport, Michael? It's paragliding.
Gary bir moderatör edasında yine sorusuna devam ediyor ve Michael diyor ki twice a week. Biz biliyoruz ki twice a week olan ifadelerde bir sıklık vardır. Bu sıklık da A şıkkında how often do you do it ile eşleşir. Yani A şıkkını Gary Michael'a sorar. A şıkkını eledik. Ardından Gary bir şey daha soruyor ve Michael diyor ki watching the scenery is fascinating. Manzarayı izlemek büyüleyicidir. O zaman bakıyorum Ceyhan şıkkına what do you need for it? Bunun için neye ihtiyacım vardı? Where do you try it? Bir yerle ilgili bir şey var mı? Göremiyorum şu anda bu şık için. O zaman why do you like it? Bunu neden seviyorsun? Bu sporu neden seviyorsun? Manzara izlemek büyüleyicidir. Bursa şıkkının da eşleştiğini görüyorum. Ardından Gary bir şey daha soruyor ve Michael a helmet and a parachute. Bir kask ve paraşüte ihtiyacımız var o zaman. Bunu da yer belirtmediği için where'i eliyorum. Geriye C kalıyor. C'yi de ben sorabildiğimi görüyorum. What do you need for it? Geriye where do you try it sorusu kalıyor. Biz bu soruyu sormuyoruz arkadaşlar. Denizli şıkkı doğru cevap oluyor. Yedinci soruda grafik sorusu görüyoruz. Grafik sonuçlarına göre doğru olan seçenek bulunur. Baktığımızda koyuyla ifade edilenler adults, yetişkinler, beyazla ifade edilenler ise teenagers, yani sizin akranlarınız oluyor. Researchers asked teenagers and adults about the types of transportation they preferred. Here are the results. Otobüsü görüyoruz. %60 kişinin kullandığını. En çok kullanılan train ile bus gibi gözüküyor. Hangisi doğrudur diye bakmamız lazım. Bu tür soru kalıplarında karşımıza çıkan ifadeler ya prefer olabilir, çoğunlukla prefer ile ilgili şunu tercih ederler ya da komparatif yapılar söz konusu olabilir, than'li, more'lu gibi ifadeler olabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. A şıkkına bakalım. Traveling by bus is popular among teenagers. Otobüs ile seyahat gençler arasında popülerdir. Bakıyoruz. Hayır, tren daha çok popüler olduğunu görebiliyorum. Teenagers mostly travel by train. Bu kalsın cebimde. Çoğunlukla tren ile seyahat ederler. En sonda görüyorsanız train'in ne kadar yüksek olduğunu görebiliyoruz. Adults always travel by plane.
Böyle bir şey söyleyemeyiz. Her zaman yaptıkları bir eylem değil adults'ların. Son Denizli şıkkı, adults never travel by car. Hiç yapmazlar mı? Hiç arabayla seyahat etmezler mi? 10 kişinin yaptığını görüyorum. Bu sebeple cevabın Bursa şıkkı olduğunu çıkartabiliriz. Teenagers mostly travel by train. %60. Mostly ifadesi yarısından daha fazlası olduğunu gösteren bir emaredir, bizim için önemlidir arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. 8. sınıflar İngilizce LGS soru taktikleri üzerine konuştuğumuz bu bölümün sonuna geldik. 3. bölümde görüşmek üzere.